MasterChef Türkiye'nin sevilen jüri üyeleri sadece mutfaktaki hünerleriyle değil, ilginç hayat hikayeleriyle de dikkat çekiyor. Mehmet Yalçınkaya, Bolu'da doğmuş ve küçük yaşlardan itibaren mutfağa ilgi duymuş bir isim. Avrupa'da birçok önemli restoranda görev alarak dünya mutfağını yakından tanıma fırsatı bulmuş. Sert mizacı ve disiplinli tavrıyla tanınsa da mutfağa olan tutkusuyla izleyicilerin kalbinde ayrı bir yer edinmiş durumda. Danilo Zanna, İtalya doğumlu olmasına rağmen Türkiye'ye olan ilgisi ve sevgisiyle tanınıyor. Türk mutfağına duyduğu hayranlık onu Türkiye'ye taşımış ve burada hem şef hem de televizyon yüzü olarak büyük bir başarıya ulaşmış. Enerjik yapısı ve sempatik tavırlarıyla programın neşeli yüzü olarak biliniyor. Somer Sivrioğlu ise gastronomi alanında akademik eğitim almış, yurt dışında önemli restoranlar açmış bir isim. Bilgi birikimi ve tecrübeleriyle hem yarışmacılara hem de izleyicilere yol gösteren bir figür. Onun sakin ama kararlı tarzı yarışmadaki denge unsurlarından biri olarak öne çıkıyor. Her bir jüri üyesinin arkasında yıllara dayanan bir emek, mücadele ve tutku yatıyor. Yarışmadaki sert eleştirilerin ardında aslında başarıya giden yolu açma arzusu yatıyor. Bu renkli ve ilham verici hayatlara dair daha fazla detay için kanalımıza abone olmayı unutmayın.